Bir varmış, bir yokmuş. Ülkelerden birinde meyve ağaçlarını, bitkileri çok seven bir padişah yaşarmış. Padişahın has bahçesinde gözü gibi baktığı ama sadece yılda bir al al elma veren bir elma ağacı varmış. Elmalar kızarıp olgunlaşınca padişah dalından daha bir elma dahi kopartamadan yedi başlı bir dev gelir, elmaları üçer beşer yer, yiyemediğini de alır götürürmüş. Bu durum padişahı çok üzermiş. Bu padişahın gözünden bile sakındığı üç oğlu varmış. Babalarının elmalarını yiyememesine çok hayıflanan evlatlarından büyük şehzade, "Benim kıymetli hükümdarım, elmalar oldu. Müsaade buyurun, bu gece has bahçeye gideyim. Elmaları koruyayım. O devi de ortadan kaldırayım" demiş. Padişah, "Gücüne güveniyorsan yürü. Kılıcın keskin, yolun açık olsun şehzadem" demiş. Gece pusuya yatan şehzade yedi başlı 14 gözlü devi görünce öyle korkmuş, öyle korkmuş ki eli ayağı titremiş. Korkudan dili lal olmuş. Dev ise elmaları üçer beşer yemiş. Yemediğini de yanına alıp götürmüş. Ertesi yıl olunca ortanca şehzade, "Benim devletli hükümdarım, izin verin elmaları koruyayım. Bu düğümü çözeyim, size elmalarınızı getireyim" deyince padişah, "Yolun açık, kılıcın keskin olsun şehzadem" diyerek onu da uğurlamış. Ortanca şehzade bir ağacın altına pusu kurmuş ve beklemeye başlamış. Gece olunca yedi başlı çatal dilli devi görünce eğildiği yerden doğrulamamış şehzade ve dev elmaları yine üçer beşer yiyerek kalanını da yanına alarak çıkmış has bahçeden. Ertesi yıl küçük şehzade gün geldi vakit erdi. Yiğitlik, mertlik kimdeymiş gösterme vaktidir demiş ve padişah babasından elmaları korumak için müsaade almaya çıkmış padişahın huzuruna. Padişah, iki abin de devi ortadan kaldıramadı. Sen mi becereceksin diyerek vazgeçirmeye çalışsa da küçük şehzade ikna olmamış. Babasından helalliğini aldığı gibi varmış has bahçeye. Yatmış pusuya. Gece ilerleyen saatlerde dev elma ağacına doğru yaklaşırken şehzade yayına okunu takmış, "Ya hak" diyerek göndermiş okunu devin üzerine.
Ve dev yaralanmış oracıkta. Hemen ayrılmış oracıktan. Dalından bir kucak dolusu elmayı toplayıp götürmüş padişaha küçük şehzade. Aman şah babam, izin verin, yaraladığım bu devi ortadan kaldırayım. Başladığım işi bitireyim. Bu azman bize dirlik vermez. Önümüzdeki yıl elmaları yine yer deyince diğer şehzadeler de küçük kardeşlerini desteklemişler ve babalarından izin alarak şehzadeler ertesi gün devin ormanda bıraktığı izleri sürerek vara vara varmışlar bir kuyunun başına. Kuyunun başı kocaman, yuvarlak bir değirmen taşıyla kaplıymış. Büyük ve ortanca şehzade ne kadar uğraştılarsa da kımıldatamamışlar taşı yerinden. Küçük şehzade ya hak diyerek bir hamlede taşı yerinden kaldırmış ve atmış bir kenara. İlk önce kuyuya ben gireyim demiş büyük şehzade. 5 kulaç atar atmaz, amanın yandım bire dondum, çıkarın beni buradan kardeşler deyince kardeşleri kuyudan çıkartmışlar büyük ağabeylerini. Sıra ortanca kardeşteymiş. Kuyuya inen ortanca şehzade 10 kulaç atmış. Amanın yandım bire dondum, kurtarın beni buradan kardeşler deyince ortanca şehzadeyi de çıkartmışlar kuyudan. Son olarak küçük şehzade girecekmiş kuyuya. Beline bir ip bağlayarak inmiş kuyunun dibine. 50 kulaç attıktan sonra şehzadenin belindeki ip kopuvermiş. Ağabeyleri ne yaptılarsa çıkartamamışlar şehzadeyi oradan. Çaresizce yardım almak için düşmüşler sarayın yoluna. Gözleri karanlığa alışan şehzade başlamış kuyunun içinde gezmeye. Gezerken kuyunun dibinde 3 oda görmüş. Bir odanın kapısını açınca bir de ne görsün? Ayın 14'ü gibi güzellikte bir kız oturmuş, gergef işliyormuş. Şehzade 2 oda daha görmüş. Bu odalarda da 2 kız daha varmış. Meğerse bu kız 3 kız kardeşmiş ve şehzade o kızları o kuyudan kurtarmak istemiş. Ancak kızlar bu kuyuda bir dev olduğunu ve onları asla bırakmayacaklarını söylemiş. İşte tam o sırada kuyunun içinde şehzadenin olduğunu fark eden dev güm güm basarak şehzadenin yanına gelmiş. Masalımızın devamını sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum çocuklar. Masalımızın devamı bir sonraki videoda.